Merhaba hocam.
Merhaba Furkan.
Hocam, akciğer kanseri maalesef ki çok yaygın. Bu hastalıkla ilgili halkın en çok yanıldığı şey nedir?
Akciğer kanserinden büyük sorun Furkancığım, ileri evreye gidene kadar maalesef çok semptom vermemesi. Semptom vermediği için de hastalar diyor ki benim hiçbir şikayetim yok. Nefes darlığım yok, öksürüğüm yok, ağrım yok. Belirtiler olmadığı için hastalık ileri evre olana kadar maalesef fark edilmiyor. Bu da bir aslında çok önemli bir yanılgı. Risk grubu dediğimiz bazı hasta grupları var. Bu risk grubu hastaların mutlaka kontrollerini yaptırması lazım. 50 yaş üstü sigara içenler bizim risk grubumuza girmekte. Bu hastaları biz mutlaka senede bir kere bir akciğer filmi çektirerek kontrol olmalarını öneririz.
Peki akciğer kanseri her zaman sigarayla mı ilgili?
Şimdi tabii akciğer kanseri sigarayla çok ilintili bir hastalık. Yani riski 5 kat arttırmakta tabii ki, ama akciğer kanseri olup da sigara içmeyen hastalarımız da var. Mesela radon gazı teması, asbest maruziyeti, hava kirliliği, pasif içicilik, bu hastalarda da akciğer kanseri riski artmakta. Ancak biz mutlaka sigarayı içen hastaları uyarıyoruz. Sigara içmek iyi bir şey değil. Gerçekten riskinizi arttırıyorsunuz.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.